Hepinize selam arkadaşlar. Ben Abdülhamid. Bugün sizlerle birlikte bu sıcakta Granny dört videosu çekeceğiz. Sandalyemde oturmuyorum. Çünkü bayağı sıcak. Sandalyemin oraya güneş geliyor. Şu an öyle bir sıcak ki yanıyorum. Bugün Granny dört iki çekiyoruz. Oh, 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 oh. Aa. Şuraya koyayım. Bot olsun. King olsun. Love ne demek amına? Love ne demek? Oha, hiç gerçekçi değil. Medium bu bu. Oh. Şaka yapıyorum. Oğlum ne takıldım?
Do you want to play hide and seek?
Oğlum o naylonları niye bilerek koydunuz siz ablanın?
Abi nereden?
I see you.
Oğlum video dört dakika oldu ama. Bu arada sadece elmas ve handle kaldı. Onları alayım, oyun bitecek. İnşallah bulabilirim. İlk hammer'ı atalım. Şu an hammer bizim işimize yaramıyor. Ver bunu bana. U K ile buraya açtık. Gönder mermileri gönder. Abi bu ne ya? Abi Karke'yi alabilirim ya. Karke'yi hiç sevmem. Abi Karke'yi ne alaka?
Gel gel. Lan al. Pazara gönderelim seni. Oğlum öküz gibi uçtun lan. Sen de pazara gönderelim. Mermim. Abi oyunun en kötü yanı ya. Buradan geçememesi abi. Oyunun en kötü yanı gerçekten. Erkeğin yanına nasıl gidebiliyoruz? Maalesef öğrenemiyoruz. Silahımızı alalım ya. Bak düzgün bir şey ver. Evet. İyidir. Dışarı gidelim. Yok mesela üst katta ne vardı? Üst katta ne vardı? Üst katta ne vardı? Mesela Karke'nin yerine nasıl gidebiliyoruz kar? Ya Grand Park dışarıda dolanıyor. Boşver, Nosferatu'yu öldürelim. Bu arada dedenin bir kere bile olsa yukarı geldiğini görmedim ha. Nosferatu neredesin? Nosferatu. Nosferatu üst kattan çıkmıyor. De dışarıdan. Nerede? Nosferatu sen nesin be kardeşim? Kanka sen ne diyorsun? Sadece handle kaldı. Lan burası Karke'ye gidiyormuş.
Aç burayı. Aşağı inelim. İn aşağı in, tamam mı? Evet. Yap şunu. Evet. Bakalım şu şey nereye aç. Handle'ın yeri. Şu an sadece handle kaldı arkadaşlar. Bitmesi için sadece handle. Sadece handle kaldı. Bitiriyor muyuz? Yapıyoruz. Yapıyoruz galiba. Heyecan Abdülhamit. Gelin abi, silahın tadına bakacaksınız.
Do you want to play hide and seek?
M M M M M M M. Ne anlatıyorsun be kadın? Ver bana silahımı. Gelin lan buraya. İkiniz de kondikleyeceğim. Tövbe. Ben ne yaptım? Abi şaka mısın be? Ne oluyor? Ne? Abi gün dörtten devam etme. Abi yeter ya. Of. Ağlayacağım. Ne olur handle ver. Koş aşağı, koş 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 koş. Ne olur koş. Oyun bitiyor galiba. Granny beş geliyor mu? Hayır, ne olur git Slenderman, ne olur git benim için. Ve Granny beş. Ve Granny beş geliyor. Bu kadardı kardeş. Bu kadar. Ağlamaya gerek yok. Oyun biter. Oyun biter. Ne bakıyorsunuz la? Bitirdim. Bu kadar, bu kadar. Bu kadar. Bu oyun bitti.
Evet. Bitirdim arkadaşlar. Sonunda nihayet bitirdim. Granny dört de bitti. Artık beşe geçiyoruz. Neyse, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim bin abone olmak bak. O kadar izliyorsunuz. Like atın ya. Fazla izleniyor ama like gelmiyor arkadaşlar. Like atın hadi ne olur. Like atın ve abone olun. Neyse, görüşürüz ve bay bay. Oyunu bitirdim. Granny beşe geçtik. Neyse, görüşürüz ve bay bay. İyi seyirler.